Aa, çok güzel pasta yaptı.
Pasta yapıyorlar.
Evet.
Biz de yapalım mı?
Hmm. Evet, biz de yapalım.
Hadi gel. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda pasta yapacağız.
Ha? Evet.
Hmm, sanki bir şey eksik gibi.
Evet.
Bisküvi, şey, şekerleme, tabak,
Ama bir şey eksik.
sütle, sütle krem.
Krema. Sütle krema. Eksik.
Hmm.
Sütle krema eksik. Bir dakika. Nerede? Hadi gidip bakalım. Hadi gidip yapalım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sütü, şimdi sütümüzü ve şeyimizi koyduk.
Biz.
Bunu karıştırmamız lazım.
Evet. Biz şimdi mini pasta yapıyoruz.
Evet. Ve mini pastada bakalım kim daha güzel pasta yapacak.
Evet.
Hadi o zaman şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben süte batırdım. Koyuyoruz. Ama önce krema. Evet.
Evet, şimdi ben de buraya koyup devam edeceğim.
Kremayı wing diye koyuyoruz.
Şimdi de kremayı sürelim.
Kremayı sürüyoruz. Güzel güzel. Kafam Hop. Arkadaşlar ben gece güzel bir tane pasta yapmıştım ama
Evet.
bu seferkine de yapacağım.
Kardeşim bir kere deneme yapmıştı. Onda da çok güzel yapmıştı.
Evet, tadı muhteşem.
Şimdi bu krem şantiyi sürüp,
Oy. Çok bekle.
yani kremayı, sonra da yapacağız. Evet. Hadi bakalım devam edelim.
Ben ikinci katı yapıyorum. Evet.
Şimdi ben de şu anda ikinci kata geçmek üzereyim.
Evet.
Ee, hadi bakalım şimdi ikinci kata geçelim. Buradan birinci katımız.
Evet. İkinci kat bitti. Şimdi kremayı sürüyoruz. Hop. Bing.
Üç katlı olacak bizim pastamız.
Evet.
Ve çok güzel olacak.
Ve ben de üçüncü katına geçmek üzereyim.
Hadi bakalım.
Yani üç katlı değil de dört katlı da olabilir.
Oldu. Hadi bakalım şimdi de süsleri koyalım.
Çünkü yani dört kat yapalım.
Değil mi? Hı. Hadi bakalım. Süsler çok güzel olacak.
Önce dördüncü katını yapıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz bunu süte batırıyoruz.
Hadi bakalım.
Ondan sonra koyuyoruz. Süte batırıyoruz, koyuyoruz. Süte batırıyoruz, koyuyoruz. Böyle yapıyoruz.
Evet, ben şimdi süte batırıp koyuyorum. Ayrıca'nın dediği gibi. Ve çok güzel olacak benim pastam. Hatta ikimizinki de muhtemelen çok güzel olacaktır.
Evet.
Şimdi de krem şantiyi koyup süsleri yapalım.
Çünkü dördüncü katını yapıyoruz. Dördüncü katıyla tamamlanıyor mini pastamız.
Ve arkadaşlar şu anda ben bitirmek üzereyim.
Evet.
Şimdi bunu da biraz sürelim. Böyle.
Şimdi ka.
Hadi bakalım. Hı, çok güzel olacak. Şimdi süslerimizi koyalım, değil mi? Evet, süslerimizi şuraya koyuyoruz. Koyuyoruz, döküyoruz, döküyoruz, döküyoruz. Böyle. Fazlasız güzeldir. Hoppala. Bence benim pastam bitti. Sizce nasıl oldu?
Benimki. Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi yeme, yeme aşamasına geçiyoruz.
Evet. Deneme. Evet, yeme.
Hmm. Acaba nasıl olacak benim pastam?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi bakalım nasıl olacak.
Hoppa.
Hmm, çok güzel.
Hmm, çok güzel.
Nefis.
Sizin de yapmanızı tavsiye ederiz.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza like atıp abone, ol abone olmayı unutmayın.
Evet. Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Hmm. Benimki yumuşacık ağzıyım.